Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Bo'yu aldım olarak bir Brawl Stars Gale'le oynayacağım. Bir saniye bekleyin. Evet arkadaşlar. Demek ki akıllanmayacaklar. Neyse. Bakın şimdi Gale'la. Yemek yiyorum, o yüzden saklanıyorum. Yoksa da alacağım ha. Bitti. Gel gel. Gel gel bum. Çok işe yaradı. <laughs> Gel gel babam babam bam bam babam. Sanki yürümeden biraz daha hızlı gibi. <laughs> Selamünaleyküm. Ne yazıyorlar? What if so? Hmm. Bekleyin. Bir dakika durduruyorum ben hemen. Evet arkadaşlar şimdi e, salın bir ya. Botları susturun. Ben videodayım yazıyorum, botlar hala susmuyor. Öldü. Ha.
Bu aptal değildir. Alo.
Ne oldu?
Emir bu aptal itaat ya şu sunucudan. Ne yapıyorsun ya?
Evet arkadaşlar şimdi yanına oyun mu koyun mu geldi.
Kan- Kanka.
E, Apo I D'ni versene hemen. Hemen Discord'dan at.
Kimi? İyi değil mi?
Yok, senin I D'ni.
Ee, ben gelemem.
Bir saniye ya. Evet arkadaşlar şimdi
Ben diğer hesaba geleceğim bir dakika.
boşuna mı istek attım?
Evet.
<laughs> Neyse.
<laughs> Şuradan bir dakika.
Ne, neyse arkadaşlar şimdi
C C C.
e, şey ne şey e, şimdi e, bir saniye ya.
Şey ne şey?
Normalde birkaç kişi çekecektik. Üç kişi savaş topuna çekecektik. Ama çok bağırıyorlar. Ee, o yüzden çıktım. Habib abi de çıktı.
İsyan etmiyor.
Beraber çekiyoruz öyle. Bu. Şu Yiğit'le bir video çekemedim lan. Çocuk bana çek çek diyor. Ben çekemiyorum bu.
iki C C C.
iki C J J dokuz C
Evet. dokuz.
C
Evet.
sekiz V iki.
Evet. Geldi. dört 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 dört.
Gel.
Çevrim dışı diyor lan o zaman.
Hadi şimdi çifte giriyoruz. Tamam böyle. Hazır. Aksesuarını da aldım çok sevdiğim için. Discord'umuza gelmeyi unutun.
Ay.
Ay ben bir taktik buldum. Mesela like atmayın deyince atıyorlar.
Like atın deyince de atıyorlar.
Yok bana atmıyorlar. Bana her türlü atmıyorlar.
Niye?
Sıkıntı yok o yüzden.
Buraya gelsene be. Şunu bir halledelim ya.
Geliyorum. Buradan inte vardı, sıfır yüklü alırdım.
Yükün başında bekliyor. Ana bunlar takılmış.
Gel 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 al. Ye bunu. Gel gel.
Yani ne işe yaradı? Niye böyle bir risk aldılar ki?
Gelsin ya bunlar.
Abi git abi. Git lan buradan. Oynamayı bilmeyen git lan. Ben öleceğim birazdan. Abi. Ortada iki varmış. Az önce öldürüyordum tam.
Ultim olduğu için rahatça da aldım. Yoksa da alamazdım.
Az daha ölüyordum ama.
Aynen. Altı yük oldu.
Yürü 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 üstüne yürü.
Hadi ya sen de. Kaç bence. Dörde üç çünkü alamazsın.
O bir yavaşlatsın onu. Ben de şuradan kaçayım. Şimdi gel şimdi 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 şimdi.
Hı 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 hı.
Şimdi. Ha.
Ulti var. Ulti var. Direkt sana edeceğim. Uy uy uy. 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 Çok güzel yenildik arkadaşlar. Zaten, zaten mont zaten montajı e, Habib abi yapıyor.
Niye gitmedin?
Sıkıntı yok.
Yapamıyorum arkadaşlar, bana video yapıyor.
<coughs> Videoda ölmezsem iyi.
Sonra yaz altına. Videoda öldüm like atın. <laughs> Harika başlık.
Her like bir geçmiş olsun.
Harika başlık. on milyon abone oluyor ondan sonra.
Düşünsene öyle bir şey oluyormuş. Her videoda öldürdüm. Koronavirüs içiyoruz videosu. Alırsın onu be.
Aa sen ne işi vardı lan onun burada?
Kaçmak için sana zıpladı. Sana doğru zıpladı. Sen de var, oradaymışsın.
Helal.
Çok iyiyim.
Hayır olmaz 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 olmaz.
No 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 no.
Tık.
Hayır hayır hayır.
Abi.
altı dakikada bir boy alamadık.
Hadi hepinize evet arkadaşlar devam ediyoruz şimdi. Yeni bir arkadaş daha katıldı. Arkadaş değil abi. Abi değil arkadaş. Şey katıldı.
Yok efendim.
Sakin. <laughs> Hadi hazır. Ne kalacakmış o. <laughs>
Sakin.
Ben size diyeyim, ben bu videoda öleceğim. Vallahi öleceğim.
Belli zaten baksana. O ne lan, bundan aşağı
Geç geç ileri geç ileri git. Gel gel.
Mesela buraya bunu atarsam.
Topu adamlara ele geçirmeye çalıştım.
Ah be.
Ben onu nasıl atamadım ya? Kale boş yalnız. Ama kolaylar rakip. Rakip bayağı kolay. Yürü yürü.
Noob'lar atamaz.
Arkadan araba sesi geliyor.
Nooblukla alakası yok.
Hayır. Helal.
Orada ikimiz orada ikimizi birden öldürebilirdi.
Tabii ben böyle. Hop.
Colt.
Aynen.
Bu kadar canlı bile. Bu ultisini atsa ölürdü.
Ama ölmedik. Sonuca bakalım.
Atsaydı ölürdü. Atmadı.
<laughs> Ama atmadı ya.
Trickshot atacağım, versene bir.
Trickshot deniyorlar.
Ya. Trickshot değil.
Bana yolla, top bana yolla.
Adama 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 sıkacağım diye yanlışlıkla attım ileriye.
Tamam. Sen geç ileri, ileri geç o tarafa.
Helal. Atarsın sonra zaten de.
Helal. Çok güzel.
Lan o, o değil de o günkü attığım trickshot'ı hatırlıyorum ha.
Kim?
Ben.
Ya Colt çok kötü ulti atıyor.
Sen trickshot atabiliyor muydun?
He, gördük o gün.
Vallahi hatırlamıyorum.
Şimdi
Selamünaleyküm.
<laughs>
Allah tam diyecektim ki nerede kaldı diyeceklerdim.
Aleykümselam.
Emir.
Aleykümselam.
Efendim.
Ne yapıyorsun?
İyice öyle oynuyoruz. Orada çok bağırdınız, ben de çıkıp buraya geldim.
Videoda mısın?
He.
Bu arada adamların içinden geçtim, haberiniz yok ha.
Bir şey diyeceğim de Yiğit'e az kalsın artık sövmekten beter olacaktım mı?
Ah. Allah.
Ben dedim bir kafa dinleyeyim yanınıza geleyim.
Oğlum alakası yok. Sizin birbirinize derdiniz var.
Hı, aynen.
Yok abi ben çocuğu sevmiyorum. Kuzenime de laf ediyor.
Tamam. Evet arkadaşlar, videonun amacı olan bu oyu alıyoruz. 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 Al. Reklamlardan sonra.
Bayağı komikti.
Gene giren Habib abiye girdi. Gene giren Habib abiye girdi.
Bir daha alayım seksen taşa.
Aynen.
Hangi kostüm alayım seksen taşa bir dahakine?
Hangi kostümü al bakalım. seksen taşa mı?
Evet.
Kostüm mü var ki seksen taşlar? Bir saniye. Kafamda farklı farklı düşünceler.
Vardı.
Aklıma gelmiyor. Aldım arkadaşlar bu arada boyu. <clears throat> seksen taşa hangi kostümü alabilirsin? Bak güzel soru.
Niye kostüm alıyorsun ki? Brawl Pass al biriktir.
Adam haklı beyler dağlı.
Biriktirem. Yatırıp alıyor.
Ne?
Para. Para yatırıp alıyor.
Niye para yatırıyorsun? Soru işareti.
Aynen. Ben mesela yüz yetmiş taş var. Ben şu an kasıyorum. Brawl Pass alacağım.
Ben kasmayı düşünüyorum ama hemen harcıyorum.
Zengin gibi takılıyorsun ama fakirsin.
Diyorum. Evet arkadaşlar bu video bu kadardı. Videomuz bitti. Boyu aldık gördüğünüz gibi.
Hayır almadık.
Sabotajlar. Neyse umurumda değil artık onun. Hayır almadık demesi. Neyse arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Bay bay.